Videoyu Chopin'in Mi bemol majör Opus dokuz iki numaralı noktürnünün on üçüncü bölümünde yaptığım bir hatayı düzeltmek için çekiyorum. Bunlardan bir tanesi on üçüncü ölçüye başlarken şu şekilde başlamışım. Bu yanlış. Sol elle sağ el aynı anda hareket edecek. Yani sol elde mi bemol basarken sağ elde arpejin solünü basacağız aynı anda. Bu şekilde devam ediyor. Birincisi bu. İkincisi, ee, bu şekilde gelirken buradan devam ederken buradaki fa'yı tek sekizlik çalıyorum gördüğünüz gibi. Halbuki bu iki sekizlik olacak. Evet. on üçüncü bölümü bu şekilde düzeltmiş oluyoruz arkadaşlar. Çalışan arkadaşlar bunu tekrar bu şekilde çalışsınlar. Ben Göksel Canerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.